Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine video çekiyoruz ve mikrofonumla çekmeye devam ediyorum. Hala biraz alışmaya çalışıyorum. Bazen ayarlıyorum. Bu yüzden çok çıkır çıkır sesler geliyor olabilir. Neyse, bugünkü videomda arkadaşlar sizlerle birlikte MSP oynuyoruz yine. MSP'de arkadaşlar bugün konumuz bir gün boyunca Billie Eilish olmak. Billie Eilish diyorlar çünkü ama ben Billie Eilish diyorum. Kızıma bir kombin yapmıştım turuncu şu şekilde gördüğünüz gibi. Pek turuncu değil, turuncu ve kahverengi karışım bir renk. Hep kombinden yapıyorum artık ama siyah, yeşil. Yeşil olanı bugün giyeceğim. Yani Billie Eilish. Billie Eilish'in yeşil olan kombini yaptım. Aşağıda gördüğünüz gibi Harley Quinn'in şeyini de yapmışlar. Umarım bir gün VIP olursam Harley Quinn'i de yaparım belki. Ama VIP olursam. Benim bir hesabım vardı. Ben onun şifresini unuttum. Vampir Zoe 13 diye. Onda her türlü kıyafetim vardı. Ben MSP oyunu bırakmıştım. Neyse şuna basayım hemen. MSP oyunu bırakmıştım arkadaşlar ve şey olmuştu. Geri döndüğümde hesabıma girememiştim. Ve o hesap bir yıllık VIP olmuştu. Bu beni çok üzmüştü. Neyse bu hesap da VIP olmuştu bir kere. Bir iki aylık ya da bir ya da 3 aylık olmuştu. Neyse iki tane saç aldım. Bir bu şekil bir saç aldım. Çünkü Billie Eilish saçına uyuyor gibi. Ama şu şekilde bir saç aldım. Billie Eilish saçı vardı burada ama işte VIP'ti. Ama ben şunu giydireceğim şu şekilde. Aksesuardan devam edelim. Aksesuarlara sadece bir tane gözlük aldım şu şekilde. Bu arada güzellik kliniğinden de bir şey aldım. Şu an 12 liram olduğuna bakmayın. Az önce bir 4000 liram falan bayağı param vardı, biriktirdim. Ama bu kıyafetleri aldım. Bir tane de şöyle pantolon. Kıyafet üstlere geçelim ve bir tane üst aldım şu şekilde ve üstüne de hırka aldım şu şekilde. İşte bir Eilish'imi bu şekilde yaptım ama güzellik kliniğinden bir göz aldım. Ve göz pek görünmese de aldım yine de ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane göz aldım. Yeşil. Ve şuradan da bir tane yeşil şey almıştım. Şöyle bir şey. Böyle. Bunu giyeceğim. Oka basalım şuradan hemen. Kızımı şu şekilde giydirdim. Gördüğünüz gibi Billie Eilish şeklinde. Ne yapacağız bu videoda? Onu da hemen söyleyeyim. Mikrofonu biraz ayarlıyorum. Umarım çok böyle oynamıyordur konuşurken çünkü şöyle ayarlamaya <laughs> çalışıyorum. Neyse devam edelim. Şey yapacağım. Sohbetlere gideceğiz. Ya da bir gün boyunca Billie Eilish Olmak bu falan yapacağım. Ya da fotoğraf falan paylaşacağım. Ya da Billie Eilish fotoğraflarına ya bakacağız. <laughs> İlk yapacağım şey tabii ki de... Ay şuna bastım. Özür dilerim arkadaşlar. Şuna basalım. Ben bugün sokağa çıkacağım. Oley demiştim. Yani sokağa çıkacağız 11'de. Ben 14 yaşındayım. <laughs> Devam edelim. Ay ne yazsam? Bir gün boyunca Billie Eilish olacağım. Ay ya da Billie Eilish geldi yazayım. Hepsi büyük olsun. Şöyle. Ay şurada yazıyormuş Billie Eilish geldi. Oley, ben bunu bir kere yazmıştım. Kendimi Billie Eilish'e çevirmeye çalışmıştım çok önceden. Benzetememiştim ama artık benzetiyorum. Hem sizler için uğraşınca videolarda da biraz kendime de şey yapmış oluyorum. Neyse. Billie Eilish geldi yazdım. Arkadaşlar nedense sabah şu an. Saat bakayım 10:57, yani daha sabah. Normalde diğer videolarımda da görebilirsiniz. Yani bundan önceki 2-3 videomda falan. Bir sürü arkadaşım var. Çoğu kanaldan takip ediyorlar. Yani takipçilerim mi diyeyim, abonecilerim <laughs> olanlar demişlerdi hesabın adı ne diye. Onlar bazıları, bazıları da normal arkadaşlarım. 135 arkadaşım var. YouTube kanalı açmadan önce arkadaşlar 90, 70 falandı. Bir anda çoğaldı. Bunun için çok teşekkür ediyorum size. Neyse, önce film şehrine gidip Billie Eilish'in fotoğraflarına bakmak istiyorum. Billie Eilish yazacağım. Neden Billie Eilish yaptım bilmiyorum. Yani hayran da değilim yani. Seviyorum ama o kadar fazla böyle hayran falan değilim de. Nedense aklıma ilk gelen şey yaptım. O da buydu. Billie Eilish yazalım şuraya şöyle. Büyük harflerle mi yazsam? Ya bir tanesi büyük olsun.
Eilish yazalım. N'in harfini büyük yapmayı unuttum. Evet, tamam hadi yapalım. Hepsi büyük oldu. Aa, Billie Eilish yapan yok mu? O kadar mı? Billie Eilish nasıl yapmaz kimse ya? Belki şeyleri büyük yazdığımdan dolayı olabilir. Onları küçük yazacağım. Sadece büyük harfi. Billie. Küçük olsun. Eilish yazalım. Umarım çıkar lütfen lütfen. Ya yok ya. Arkadaşlar Billie Eilish fotosu yok. Artbooklardan belki bir Billie Eilish artbook falan buluruz arkadaşlar. Onlara bakalım. Bu arada ben videolarımda şu anda siz görüyorsunuz sesini değiştiriyorum. Sincap <laughs> linki gibi oluyor. Bilerek değiştiriyorum çünkü çok tatlı oluyor öyle olunca ses. Ve o bu ne? Başlığı yok. Bir şeyler yazıyor işte. Kapı çarptı, özür dilerim. Neyse. Şuraya yazayım Billie Eilish diye. Şöyle Billie. Evet. Aa, yazıyor zaten, evet. Şunu indirelim. Lütfen lütfen. Yeah! Varmış. Aa, bunu zaten bu saç Billie Eilish saçı. MSP'de şu saç satılıyor zaten. Bu kız bayağı benzetmiş ama ben farklı bir şeye benzetmeye çalıştım. Böyle yemyeşil olduğu bir şey vardı, ona benzetmeye çalıştım. Ama bayağı benzemiş. Bunu loveleyeceğim. Ne yazmışlar merak ettim. Oha, saç tıpatıp aynı alttaki bence de. Ya zaten. MSP bence ünlülerin kıyafetlerini takip ediyor. Aynen. <laughs> Doğru söyledi, taklit ediyor, takip ediyordu. Neyse, Billie Eilish için demiş ve saç. Aynı saç mı? Evet. Evet. O kadar da aynı değil sanırım. Aynı saçları mı takıyoruz anlamadım ama bir çok benzememiş. Böyle bir haline yani az önceki fotoğrafa benzetmeye çalıştım ama yani pek benzetemedim. Buna bakalım, bu neymiş? Hiç okuyamayacağım vallahi arkadaşlar. Evet, bekliyorum. <laughs> Billie Eilish fotoğrafı gelmeyecek mi? Ben bir şöyle arkadaşlar şu şeyi kocaman yaptım şu şeyi. Billie Eilish fotoğrafı neden gelmiyor? Arkadaşlar şu köşede Billie Eilish'in fotoğrafı çıkmalı. Yok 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 yok, gelmiyor ya. Neyse. Şurada bir şey. Billie Eilish benzemiş mi? Bence ben. <laughs> Aa, bir dakika, burada böyle de normalde kanala hesap bırakmış bu kız. Bakınca anlaşılıyor zaten. Bu bölümü hatırlıyorum. Bu şarkıların hepsini dinledim aslında. Yani bir ara hayranıydım da. Yani nedense bıraktım. Billie Eilish ney? Neyin? Ya of, böyle bir şey yapmıyor. Aa, daha yok bu kadar. Bu kadar paylaşım. Billie Eilish benzettim. Benzettim. Bence üstteki şey bayağı kıyafet benzemiş. Bu çok iyi benzemiş. Bir de ağzına bir şey sokarken o da aynı olmuş. Ben bunu loveleyeceğim. Benzemiş. Bakalım yorumlara ne yazmış. Gözlük kardeşim nerede? Aa, gözlük var mı ki üstünde? Gözlük yok ki zaten. Bakıyorum da Billie Eilish'te gözlük yok zaten. Gözlük olsa tamam diyeceğim. Kız bu fotoğrafı benzetmeye çalışmış. Benzemiş ama bunu sen yapamamışsın ki. Yapmamışsın. Ha, evet, bunu o yapmamış arkadaşlar herhalde. Çünkü yani benzemiyor pek. Bilmiyorum ya. <laughs> Kız belki gidip kıyafetlerine bakmıştır look yapma yerinden de ondandır. Neyse ve 84 love 2 yorum demiş. Bunu sen yapmamışsın. Neyse orada küfür <laughs> yazıyor. Onu geçelim. Neyse bu kadar şeyler var. Bir de şurada bir şey var. Bakayım hepsine ya. Bu da benzettim ya. Ben aynısı olmuş biliyorsunuz. Bunu da ben de loveleyeceğim. Neyse bunlardan çıkalım. Sohbete gidelim. Bakalım ne diyecekler. Bakalım. <laughs> Hemen sohbete gidiyorum buradan. Ben sonra seviye 8'e gideceğim. Önceden VIP, yani VIP Club'a hep giderdim. Çok iyiydi orası. Çok eğlenceliydi de işte VIP bitince artık oranın benim için bir anlamı kalmadı yani. Ama kız önüme geçti benim. Bu kız niye benim önüme geçti? Şuraya geçsene. Ha, tamam. Aman kendime bastım. Aman şuraya geçip geri gelmek istiyorum. Gel şuraya. Ha tamam, güzel ol. Ay bu kızın şemsiyesini kırabilsem keşke, oyunda öyle bir şey yok ya. Ya abi şöyle yapmayın. Aniler yapmayın şöyle ya. Tüm yeri kaplıyorlar. Onlara göre normal ama orada olanlara göre normal bir şey değil bu yani. Neyse yazayım hemen. Ne yazdım ben? Z ne alaka? Neyse B yazdıktan sonra bir... Evet Billie. Billie ne ya? Billie, Billie. <laughs> Billie diyorum sanki. Billie Eilish. Geldi diyeyim bir yanına şöyle ve hadi bakalım tepkiler merak ediliyor. Billie Eilish geldi. Havalı demiş. Ay kız bana dedi. Teşekkürler. Teşekkür. Havalı dedi bana. Çok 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 sağ ol. Şu kızın <laughs> dediği şeye bakın ya. Of. B.K gibi demiş. Yani başka kişilerin görüşüne bir şey diyemem. Yani bence güzel oldu ama onların görüşü. Gacı pahalı sandım. Pahalı mı olmuş? Bir şey pahalı dedi. Baya bacı pahalı olmuş mu? Ne öyle bir şey sandı. Ay, öyle bir şey dedi. Şu bunileri de pet petleri de sevelim. <laughs> Kimse bir şey demedim. Bir tek şu kız havalı dedi. Çok pahalı bir şey dedi. Öyle bir şey dedi. Pahalıyla alakalı ama. Siz okuduysanız yani pek mobilden çekince biraz bulanık çıkıyor. Yazılar bazen okumayabiliyor. Ben sizler için okuyorum. Ne sıkılmışlar nasıl? Miko. <laughs> Anlamadım kızın dediği şeye. Kız X koyarak yaptığı için bir şey anlamıyorum. Pek X koymuyorum ben. Neyse Billie Eilish geldi yazdım. Şöyle göndereyim yani. Tepkiniz olsun artık ya. Kimse bir şey demiyor. Billie Eilish geldi dedim. Bakalım. Bakalım bakalım. Niye kimse konuşmuyor? Sonunu okumuyorum yani. AK koymuş. Neyse. MSP'de fazlasıyla çok küfür kullanıldığını düşünüyorum. Öyle düşünenler varsa onlar da yorumlara yazabilirler. Çok fazla küfür kullanıyor bence. Arkadaşlar bekliyorum. Kimse konuşmuyor. Bir kıkları bile çıkmıyor. Ve hiçbir şey yok. Kimse bir şey demiyor. Ben seviye yerini değiştir. Aha biri geldi ama boş ver ya. Ay. Niye ben bir yerlere basarken kalp şeklinde basıyorum? Bu ne bastım diye mi? Neden? Blink blink ne be? Kırmızı hal. Ay ona mı gittim? Ben blink blink'e gidecektim. Of arkadaşlar başka bir tanesine gideceğim ya. Kendi seçim, hiç uğraşamam. Dın dın. Oo burada para var ama almayacağım. Bak bu paraları alırsak noob gibi görünüyoruz <laughs> söyleyeyim. Ama istiyorsanız alabilirsiniz. Benim için yani şey yok. Şu tarafı dönmek. Ya ben ama ben onları almak istemiyorum. Hayır. Şu tarafı. Ay alanlar varmış be. Ay alsam mı? Hadi arkadaşlar. <laughs> Alayım neyse. Videolarda kendime kıyafet kombin falan alırım. Bir şeyler yaparım. Bunları yapanlar çok iyi ya. Ben çok teşekkür ediyorum onlara. Yani herkese para hehehe demiş kız ya. Ama bence çok mantıklı bir şey. Benim diyem olsa ben de hemen şuradan veririm. Normal hayatta mesela bağış yapamıyoruz. Oyunda yapıyoruz size. <laughs> Şu tarafa geçeyim. Tamam ben daha fazla almayacağım ya. 2-3 tane aldım. Bu kız VIP bir de. Allah'ım yarabbim, bu tam solumdaki şu kız arkadaşlar VIP. Bu ne? Dolunay diyor. Ben niye her yere bastım şu bunny işareti burada kaldı.
Kız VIP bir de şunu küçük paraları alıyor. İnanamıyorum da. Şu yazı gitmedi ya. Şu yazı şurada kaldı. Ben oyuna baştan girip çıkıyorum arkadaşlar. Ay, çıkıp giriyorum. Siz beni bekleyin. Evet arkadaşlar, hesaba giriyorum şimdi. Bekliyoruz. Şurada bir tane kız çıktı. <laughs> Ben hep orada çıkmak istemişim işte. Acaba birinde çıkmışım mı? Çok merak ediyorum. Ay, en son ne yapıyorduk? Sohbette donmuştu böyle kafa. Yani donmamıştı aslında. Bir yerlere bastığımda kalp işaretiyle basıyordum falan filan işte. Arada böyle şeyler oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Şey yapmaya karar verdim. Arkadaşlara gideceğim. Arkadaş buradan Billie Eilish yazacağım. Bakalım öyle biri var mı? Ama noob'lar olmasını istemiyorum. Noob gibi. Yeni açılan hep 4 level, 3 level oluyor. Yani ben çok levelde devam ettirmiş biri olarak istiyorum. Çünkü her yazdığımda noob'lar falan çıkıyor bazen. Özür dilerim ama. Ya küçük harfle yapmak istiyorum. Evet, şuraya yazıyor. Küçük harf. Neyse Billie Eilish yazalım. L, I eklemeyi unuttum. Tamam, bitti. Arkadaşlar şurada kendi kendine harf koydu. Ya arkadaşlar çıldıracağım. Vallahi ben yazıp geliyorum. Yazdım arkadaşlar, şuna basıyorum. Hadi. Demiştim ya. Hep leveli 3-4 olanlar oluyor. Tamam artık oldu bence. Hani çıksan diyorum o esnada. Abi bir tane kız var 12 level. Head videosundayım, seri atın. Billie Eilish işte normal. Bir tane imza verelim. Head videosundaymış. Yani yalan söylüyor olabilir belki. Yani bilemem. Ben yine de vereyim ona bir tane hediye. Ne versem ne versem. Ay ne vereceğimi de bilmiyorum ki. Ama benim bir tane daha Billie Eilish saçım var. Şurada gördüğünüz gibi ama o grili beyazlı bir şey. Onu Billie Eilish için almamıştım. Ne alsam, ay ne versem. <laughs> Ay ne vereceğimi bilmiyorum ki. Bekliyorum. Karar veremeyen ben. <laughs> Çok kararsızım çoğu şeyde zaten de. Ne vereyim ne vereyim. Bilmiyorum ki yani ne tarz şey sevdiğini bilsem ona göre vereceğim. Ne vereceğim gerçekten bilmiyorum ya. Of. Ay yok ya, ne vereceğim ben? Şöyle bir üstüm vardı. Bunun bir de altı vardı kombinde. Onu belki veririm ama şunu vereyim. Giymiyorum zaten bunu. Yok. Çoğunlukla siyah kıyafetlerim var çünkü siyah kombinlere bayılıyorum. <laughs> Çok güzel oluyorlar. Neyse bir işte bir kıza da baktık. Yok, ne kaldı? Film şehrinde bir şey kaldı mı? Looklar. Looklara mı baksam acaba? Ay yok, başkasının lookuna bakamıyorum. Burada doğruya kendi looklarıma bakıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar tabletten bilgisayardaymış gibi oynadığım için biraz farklı oluyor. Garip oluyor yani. Ne yapsam ne yapsam. Tasarım stüdyosuna gidip Billie Eilish yazacağım. Bakalım neler çıkacak. Böyle bir hile yapıyorlar. Ben bunu çok istiyorum ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilenler varsa lütfen, lütfen bana göstersinler. Neyse. Yazı yazma yeri yok mu? <laughs> Arkadaşlar. Neyse tasarımlar şöyle hile yapıyorlar. Hep demişimdir şöyle şeyler. Neyse. Neyse arkadaşlar bu videoda pek bir şey yapamadım. 16 dakika mı sürdü? <gasps> Ben normalde videolarımı 5 ya da 6 dakikadan fazla yapmıyorum ama neyse. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız yeterli. Ben zaten beğendiğinizi beğen tuşuna basmanızı anlayabiliyorum. Bir de abone olmayı, yanındaki de zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu arada arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın. Çünkü yorumları kalplemek benim çok hoşuma gidiyor. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.